Herkese günaydın. Bursa ikinci altısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında muhtemelen 1 numaralı Uçan Yaprak AGF çıkacak. 5 numara Balık Kız da ikinci at olabilir. Ben 4 numaralı Bal Perisi'nin yarışı kazanacağını düşünüyorum. Tek tutuyorum. Geniş kupon yapıyorsanız bu üç ismi birbirinden ayırmayın. Altının ikinci ayağında 8 numaralı Sigrid'in artık yarış kazanacağını düşünüyorum. Banko olarak öneriyorum. Altının üçüncü ayağında 2 numaralı Kayıbey'i, 4 numaralı Hakna, 1 numaralı Akıncı ve 6 numaralı Tayizü'yü birlikte değerlendirin. Altının dördüncü ayağında 4 numaralı Galyas kendi küçük kuponlara tek yazılabilir. 7 numaralı Dilber, 1 numaralı Light in Energy, 2 numaralı Mistoana, 10 numaralı Queen of Rap, 12 Sesento Uno ve 11 numaralı All of Me daha sonraki ihtimaller olacaktır. Altının 5. ayağında 5 numaralı Dukens Mulier ve 8 numaralı Kanindo birlikte yazılmalı. Altının son ayağında 8 numaralı Şanslı Kafkas, 9 numaralı Fadik, 7 numaralı Bölük Bey, 2 numaralı Mezit Haber, 3 numaralı Ciğerpare, 1 numaralı Dorun Ayazı, 4 numaralı Dostum Dostum ve 11 numaralı Rüzgarın Sesiyle 13 Kral sıralamam. Hepinize bol şanslar.